Merhabalar. Bu enstrümanı bilen kaç kişi var aramızda? Oo, bayağı varmış. Ha, benim için gelenler belli oldu. <laughs> Bu bir İran enstrümanı, erbane, defte diyorlar. Benim hikayem bu enstrümanla başladı. Bu hayatın bana sunduğu bir hediye. Biz yurt dışına etnik müzik aletleri satışı yapıyoruz. Enstrüman satışı yapmadığımız ülke neredeyse kalmadı. Amerika'dan Somali'ye kadar birçok ülkeye satış yaptık ve yapıyoruz. Ben herhangi bir enstrüman çalmıyorum. Konservatuvar da okumadım. Hatta sesim bile çok kötü. Peki enstrümanların bu büyülü dünyasına ben nasıl girdim? Size biraz bundan bahsedeceğim. Üniversitedeyken çok sevdiğim bir kız vardı. Fakat kız beni sevmiyordu. Ben de onu etkilemek için elimden gelen her şeyi yapıyordum. Ama her şeyi. Kızın doğum günü yaklaşıyordu. Ben de bunu bir fırsata dönüştürmek istedim. Kız müzikle ilgiliydi. Ona az önce bahsettiğim enstrümanı almak istedim. Enstrüman deyince akla ilk gelen yerlerden biri olan Taksim'e gittim. Yoktu. Unkapanı'na gittim, yoktu. İnternette araştırdım, yine bulamadım. Bir ara bir muhabbette bir arkadaşım dedi ki bana, bu bir İran enstrümanı dedi. Sen bunu İran'dan getirtebilirsin. Ben de Hakkari Yüksekovalıyım. İran'dan bir şeyler getirtmek benim için çok kolay. Hemen sınırdayız. Yüksekova'da bir arkadaşı aradım. Dedim ki böyle bir ürün var, getirir misin? Tabii ki getiririm dedi. Benim bir aydır arayıp bulamadığım enstrümanı çocuk bana beş altı günde getirtmişti, hem de başka ülkeden. Kargoya gittim, hemen paketi aldım. Heyecanla eve gittim. Paketi açtım, içinden çıkan ürüne inanamadım. Bir enstrüman ama tablo gibi. Dedim ya mutlaka benim durumumda olan başkaları da vardır. Bizim evde çirkin bir kanepe vardı. Onun üstüne koydum. Bir fotoğrafını çektim. Amazon'a yükledim. Fotoğrafı da kırptım. Koltuk görünmesin. E-ticarette görsel satıyor biliyorsunuz. Daha sonra heyecanla hemen paket, e, defi paketleyip kızla görüşmeye gittim. E, bir dakika daha bekleyemezdim evde. Kızın yanına gittim, defi verdim kendisine. O da çok beğendi, hayran kalmıştı. Ayağa kalktı, sarıldı bana. Fırsattan istifade ben de sarıldım. O beni bırakıyor, ben onu bırakmıyordum. Hayatımda hiç o kadar mutlu olduğumu hatırlamıyorum. Hiçbir şey beni bu kadar mutlu edemezdi. Leyla'ya dönmüştüm. Ya da Mecnun muydu? Neyse ne önemi yok. Cinsiyet ayrımına hayır.
Eve giderken otobüste kız daha benimle sevgili olmayı kabul etmemişken ben onunla evlilik hayalleri kuruyordum. Şarkılar söylüyordum o güzel sesimle. Otobüsten indim, eve doğru yürüdüm. Bizim evin bulunduğu apartmanın önüne geldim. Telefonumun Wi-Fi evin internetine bağlandı. Amazon'dan e-mail geldi bana. Ürünü satıldı. altı aydır Amazon'da Mahmut Ka- e, Tahtakale'den fotoğrafını çekip yayınlamadığım ürün kalmamıştı. Patates dilimleme makinesinden tıraş köpüğü sabununa kadar. Hiçbiri satılmamış ama üç saat önce yayınladığım ürün satılmıştı. Bir günde hem aşkı kazanmıştım hem parayı. Hiçbir şeyin benim kız arkadaşımın bana sarılmasından daha çok mutlu etmeyeceğini zannediyordum ama yanılmışım. Başka şeyler de varmış. beş dakika önce Leyla'ydım. Şimdi gözlerimin için Benjamin Franklin. Ee, fakat bir sorun vardı. Erbane yoktu. Çünkü hediye olarak vermiştim. Amazon'da da bir ürünü iki üç gün içinde kargolamazsanız hesabınız kapatılıyor. Aynı ürünü istesen beş altı gün sürüyor. Bir anda büyük bir duygu değişimine girdim. Çok mutluyken çok stresli bir hale düştüm. Akşam düşünceli bir şekilde uyudum. Sabah uyandım, zaten uyuyamamıştım. Dersim olmamasına rağmen okula gittim. Bir öğrenci düşünün, dersi yok ama okula gidiyor. Kıza mesaj attım, görüşebilir miyiz diye. Görüşelim dedi. Ben hemen kantine gittim, onu bekledim. Kız geldi, bir baktım Erbane ile birlikte geliyor. Bir an çok umutlandım. Dedim ki büyük ihtimalle bu kız diyecek ki bana, senin duygularınla oynamak istemiyorum. Senin, sana umut vermek istemiyorum. O yüzden bu hediye kabul edemem. Bana geri verir, ben de kabul eder alırım. Hemen müşteriye kargolarım. Ama yanılmışım, öyle değilmiş. Kız hediyeyi çok beğendiği için arkadaşlarına göstermek için getirmiş okula. İşim daha da zorlaşmıştı. Bir an Benjamin Franklin ağır bastı. Derin bir nefes aldım. Bütün cesaretimi topladım. Kıza durumu anlattım. Dedim ki ben bu ürünü sattım. Geri almam gerekiyor. Kız ayağa kalktı. Erbane'yi masanın üstüne koydu. İki saniye gözlerimin içine baktı. Hiçbir şey söylemeden gitti. O iki saniyelik bakışta lügatındaki bütün küfürleri bana ettiğine adım gibi eminim. Onun lügatındaki küfürler de böyle salak manyak gibi küfürler değil, hep bipli küfürler. Baktım kız gözden uzaklaşıyor. Dedim ya zaten kızı kaybettik. Bari müşteriyi kaybetmeyelim. Aldım. <laughs> Aldım e, Erbane'yi kargoya verdim. Sonra aynısından iki tane istedim.
Birisini satmak için, diğerini hediye vermek için. Ama ikisi gelmeden satıldı. Daha sonra dört tane istedim. Sonra sekiz, hep ikiye katlayarak gidiyordum. Bir gün bir müşteriden e-mail aldım. Bize bu ürünlere ulaşılabilir kıldığın için sana minnettarım diye başlıyordu. Böyle bu tür cümlelere ben alışmıştım. Ama bana neden minnettar olduklarını anlamıyorum. Bir yandan da gururlanıyorum ve çaktırmamaya çalışıyorum. Evet, değerli bir iş yapıyoruz falan diyorum. O e-mail, e-mailde anlamıştım bana neden minnettar olduklarını. İran'dan Amerika'ya, İsrail'e ve birçok birçok ülkeye kargo göndermek yasak. Swift, Visa, Master altyapısı yok. Ödeme yapamıyorlar. Ben bu ürünleri İran'dan alıp Türkiye'ye getiriyorum. Türkiye üzerinden bütün dünyaya dağıtıyorum. Sanata ve sanatçıya katkıda bulunuyoruz aslında. Müşterinin e-maili devamında şunu yazıyordu. Ee, İran enstrümanı olan erbana satıyorsunuz. Başka bir İran enstrümanı olan santur da var mı diye sormuştu bana. Bizde de aile geleneğidir. Hiçbir müşteriye yok demiyoruz. Hatta amcamın bir anısını anlatayım. Amcamın marketi var Yüksekova'da. Ee, onun bu huyunu bilen bir müşterisi gitmiş yanına. Demiş ki at nalı var mı? Markette at nalı ne gezer? Amcam demiş ki bir dakika bekler misin? Depoya gitmiş, aramış, etmiş, bulmuş, gitmiş, at, at nalını müşteriye vermiş. Benim de aklıma hep o gelir. Amcam markette at nalı satıyor, ben santur mu bulamayacağım dedim. Tabii ki var dedim. Yüksekova'daki arkadaşı aradım. Dedim ki santur var mı? Var dedi. Yolladı. Yine meşhur kanapenin üstüne koydum. Bir fotoğrafını çektim. Müşteriye yolladım. Müşteri kabul etti. Daha sonra yine Erbane'de yaptığım gibi iki tane santur istedim. Sonra dört, sonra sekiz, ikiye katlayarak gidiyorum. Santurla beraber diğer İran enstrümanlarını eklemeye başladım portföyüme. Setar, tar, kamança, tombak gibi. Yine bir gün bir müşteriden e-mail aldım. Ee, hep müşterilerin yönlendirmeleri ben sipariş veriyorum. Ee, şöyle diyordu bana, Türkiye'desin ama İran enstrümanları satıyorsun. Neden Türk enstrümanları yok demişti bana. Ben de hangisi dedim. Dedi ki ut. Bizde de biliyorsunuz aile geleneği yok demiyoruz. Tabii ki var dedim. Hemen ut üzerine araştırma yaptım. Buldum. Fotoğrafını yolladım ona. Kabul etti. Ut'la beraber diğer Türk müzik aletlerini eklemeye başladım portföyüme. Saz, cümbüş, bendir, darbuka gibi. Daha sonra Arap müzik aletleri ekledim. Ermeni müzik aletleri ekledim. Azeri müzik aletleri ekledim. Her şey yolunda gidiyor. Dünyada hiçbir mağazada bulamayacağınız kadar çok çeşitli enstrüman var elimde. Ama hala bir mağazam yok benim. Mağaza açmayı da reddediyorum. Çünkü biliyorum ki eğer mağaza açarsam özgürlüğüm kısıtlanacak. O dükkana bağlı kalacağım. Rahatıma geliyor. Bir ara hatta bu hale gelmiştik. iki, üç artı bir evde kalıyoruz. İki odası depo. Salonda da üç kişi yan yana yatıyoruz. <laughs> Hayat beni zorluyor mağaza açmam için. Baskılar var üstümde. Birincisi anne baba baskısı. Para kazandığımı görüyor anne babam. Memur değilim. Herhangi bir iş yapmıyorum. Dükkanım yok. Fakat nerede para kazandığımı bilmiyorlar. Kötü yola düştüğümü zannediyorlar. İkincisi, bazen müşteri doğal olarak enstrüman deneyerek almak istiyor. Ben de mağaza yok. Eve götürüyorum. Bir, o kanepeye oturtuyorum. Enstrümanı deniyor. Tam o denerken ev arkadaşım donuyla çıkıp banyoya gidebiliyordu. Ben de çok zoruma gidiyordu bu durum. Artık baskılara dayanamayarak Üsküdar'daki ilk mağazamı açtım. Artık müşterilerimi gururla karşılıyorum. Herhangi birisi donuyla çıkacakmış korkusu yok bende artık. Ee, her şey yolunda gidiyor ve e-ticaret iyi, mağaza da iyi. Fakat bunun böyle devam etmeyeceğinin farkındayım. Çünkü e-ticaret kolaylaşıyor, hızlanıyor. Yarın öbür gün rakiplerim girecek piyasaya. Benim pastadan alacağım pay düşecek. Ben de bunun çözümünün markalaşmayla olabileceğini biliyorum. Eğer markalaşırsam bir adım önde olacaktım rakiplerin. O zaman marka üzerine kafayı bozdum. Sürekli marka üzerine araştırmalar, eğitimler alıyorum. İşte o aralar Apple var, Steve Jobs var. Kendimi Steve Jobs'a benzetiyorum. Steve'in saçlı hali diyorum. Apple diyorum, Sala Müzik aynı falan. E-ticarette şey, Google'da ara, araştırma yaparken marka üzerine Bilgi Üniversitesi'nin marka bölümü yüksek lisans programına denk geldim. Oraya kayıt yapmaya karar verdim. Oradan kabul aldım. Bir yüksek lisansa başvurdum. Yüksek lisanstan sonra satışım üç kat arttı benim. Çünkü üniversitede öğrendiğim teoriyi eve gelip hemen pratiğe döküyordum ben. Birkaç örnek vereyim mesela. Nöro pazarlama dersine giriyorum. Hoca diyor ki insan duygularıyla karar verir. İnsan duygusal bir varlıktır. Ben hemen gidiyorum açıklamaları duyguya yönelik değiştiriyordum. Kullanıcı deneyimi dersine giriyorum. Hoca diyor ki siteniz basit olmalı, kullanıcı dostu olmalı. Ben hemen siteyi basitleştiriyorum. Böyle böyle işimi üç kat arttırdım. Artık yüksek lisanstan sonra profesyonelliğe adım atıyoruz. Yeni bir mağazaya geçiyoruz. üç kişilik bir ekipten on üç kişilik bir ekibe geçiyoruz. Önceden Photoshop'ları, fotoğraf çekmeleri ben yapıyordum. Artık hepsini ayrı ayrı bir ekip yapıyor. Büyük hayallerim var. Üniversite bayağı bir gaza getirmiş beni. Vizyonum genişlemiş. Festivaller düzenliyoruz. Coğraf- bu coğrafyadaki müziği dünyaya tanıtmak için etkinlikler düzenliyorum. Sosyal sorumluluk projeleri düzenliyorum. Fakat bir yandan da benim başka bir derdim var. Geldiğim yere, doğduğum yere herhangi bir katkıda bulunamıyorum ben. Görmeme rağmen. Ekonomi çok kötü orada. İstihdam yok. Sanayileşme yok. Burada asgari ücret üç bin liraysa orada insanlar mecburen bin liraya çalışabiliyorlar. Başka çareleri yok. Ben bunu görmeme, bilmeme rağmen hiçbir şey yapmıyorum orası için.
Bu da benim bir yanımı çok acıtıyordu. Böyle de bir hayalim var Yüksekova için. Diyorum ki ben buradaki ustalarımı götüreceğim Yüksekova'ya. Oradaki dezavantajlı gençleri yetiştirip birer usta haline getireceğim. Satışını yaptığım enstrümanları orada ürettireceğim. Yüksekova'yı bir enstrüman köyüne dönüştüreceğim. Daha sonra festivaller, konserler orada yapılacak. Daha sonra bunu doğuya yayıyorum. En sonunda Türkiye'yi dünyanın enstrüman merkezi haline getiriyorum. Böyle bir hayalim var ama bunun için de hiçbir şey yapmıyorum. <laughs> Bir gün e, bir ustamla konuşuyorduk. Ustam e, dedi ki Veysel ben köye gideceğim dedi. Doğan Usta bu arada ismini de söyleyeyim, selam da göndereyim. Ama Doğan Akpınar Türkiye'nin en büyük lütiyerlerinden biri kendisi. Neden dedim usta? Dedi ki annem babam hasta dedi benim. E, ve yaşlılar. Köye gidip onlara bakmam gerekiyor. Doğan Usta'yı kaybedeceğim için çok üzülüyordum. Ben de ona Yüksekova hayalimden bahsettim. Dedim ki Doğan Usta böyle bir projem var benim ama bunu Yüksekova'da yapmak zorunda değiliz. Gel sen bunu senin köyünde Malatya'da yapalım dedim. O da çok heyecanlandı. Hemen kabul etti. Projenin ismini de Miras koyacağız. Amacımız bunu Türkiye'ye miras olarak bırakmak. O günün gazıyla ben bankaya gittim. Sala Müziğin bankadaki bütün nakit parasını çektim. Köy projesine aktardım. Bir yıl boyunca bir yandan atölye yapılıyor, bir yandan Doğan Usta gençleri yetiştiriyor, bir yandan da biz malzeme alıyoruz. Bir yılın sonunda köy atölye tamamlandı. Ben heyecanlıyım, Doğan Usta heyecanlı, çocuklar heyecanlı, Vizontele'deki gibi köy halkı heyecanlı, herkes bekliyor. Sonradan öğrendik ki makinelerin çalışması için trifaz elektrik altyapısı gerekli. Ben de hayatımda ilk defa trifazeyi orada duydum. Sanayi elektriğiymiş. Trifaz elektrik altyapısı olmadığı için çalıştıramadık. Mecburen kurumlara da kurumlara talepte bulunduk. Onlar da bir iki yıl sürecek dediler eğer başvurunuz. Bir iki yıl bekleyemezdik. İş başa düşmüştü. Kendimiz çektik. Bayağı da maliyetliydi ama. Bir e, trifa, e, elektriği çektikten sonra herhangi bir sorun olmadı artık. Bu kütüğü mesela çok değerli bir enstrümana dönüştürüyoruz. Hatta bunu zar zor köylülerin elinden kurtardık. Yakacaklardı. Ee, enstrümanları yapıyoruz, satıyoruz. Çok güzel tepkiler alıyoruz. Hatta bayağı bir iyi fiyatlara satıyoruz. Ee, alan kişiler bir daha alıyor. Gururlanıyoruz. Ee, bu arada Karaköy'deki mağazamızı da açmış oluyoruz. Miras utlarını yayınlamak için. Orada da e, müşteriler ziyaret edip bakıyorlar. Güzel tepkiler geliyor. Her şey yolunda hem Üsküdar'da hem Karaköy'de hem Malatya'da. Ta ki bir gün Doğan Usta beni arayana kadar Doğan Usta'nın sesi titriyordu. Bir şeylerin olduğunu farkındaydım ben.
Aklımda bin bir senaryo geçti. Birinin öldüğünü düşündüm. Doğan Usta'yı konuşturtmaya başardım. Köye baraj geliyordu. Baraj bizim atölyeyi de kapsıyordu. Atölye yıkılacaktı. Bunu duyduğum zaman ben dondum. Bütün emeklerimiz, hayallerimiz sular altında kalacaktı. Kabus zannettim. Kendime gelmeye çalıştım. Araştırdık, evet doğruydu. Biz de atölyeyi mecburen geçici olarak Üsküdar'daki mağazamızın yanına taşıdık. Ama tabii ki vazgeçmedik. Yüksekova'ya gidiyoruz. Oradaki çocuklara alan açıyoruz. Hepimizin bu topraklara bir miras bırakması gerektiğini düşünüyorum. Biz de bunun için çabalıyoruz. Çok sevdiğim Ermeni sanatçı Aram Tigran'ın çok değerli bulduğum bir sözü var. Dünyaya bir daha gelirsem ne kadar tank, tüfek ve silah varsa hepsini eritip saz, cümbüş ve zurna yapacağım. Sözü üzerine Yüksekova'da memleketimde çok büyük bir proje başlatıyoruz. Oradaki çocukları yetiştirip birer usta haline getirip oradaki tank ve tüfekleri birer enstrümana dönüştüreceğimizi umut ediyorum. Pardon. Bu arada o kız vardı ya, bir çocuğumuz var. Nerede? Nerede? Oradalar. Orada. Ayağa kalktı. Ç- çocuk da orada. Çocuk, çocuk da geliyor. Evet. Hazır. Belki. E, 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 ağlıyor. Ben. Gel, gel ağlıyor. <laughs>
En sonunda bir tane daha. Sahnede Evet. Muhteşemsiniz. Vallahi billahi ne güzel. Bir alkış daha. Çok sağ olun. Çok çok teşekkür ederim. Evet. Maratonun son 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 söz yarım saat sonra Bakın boşaltın saati iki Okey. Okey. Bütün salonu boşalması yeterli. Her tarafını siz kalabilirsiniz.